Emre, şimdi biz nereye geldik?
Mavi Köşe Balıkesir.
Burası neresi?
Gömeç'teyiz.
Gömeç'teyiz.
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi birazdan bir dükkana gireceğiz. Tamam mı? Patron çıldırmış. Tamam, biz bugün öğlenleyin geldik buraya. Dedik yani bir köfte ekmek, möfte ekmek bir şey yiyelim. Emre ben söylemeyeyim. Sen söyle. Köfte ekmek ne kadardı?
100 lira.
Sucuk ekmek ne kadardı?
100 lira.
Kokoreç ne kadardı?
100 lira.
Etler nasıldı?
Mükemmel. Daha önce böyle sucuk yemedim ben, öyle diyeyim yani.
<laughs> Ekmek kapanıyor muydu ekmek? Bana onu söyle.
Sucuk ekmek de kapanmıyordu. Ayvalık tostunu tartsam 1 kilo gelir. Her şeyi denedik. Elim aşağı çekti böyle yani. Elim çekti böyle tost olunca.
Şimdi dükkanın adı Mavi Köşe, tamam mı? Ama bence dükkanın adını değiştirmesi lazım. Patron çıldırdı, tamam mı? Bu dükkanın tabelasını değiştireceğiz bir kere. Buranın adı bundan sonra Patron Çıldırdı.
Patron köşede çıldırdı diyorsun.
<laughs> Şimdi içeriye gireceğiz, tamam mı? Kendisiyle de tanışacağız. Sonra da bir röportaj yapacağız beraber. Bakalım niye böyle yani 100 liraya köfte ekmek satılır mı? 100 liraya sucuk ekmek satılır mı? Satılırsa da o ekmek kapanır mı? Porsiyon köfte ne kadar? Sucuk ne kadar? Hepsini soracağım şimdi. Özellikle de şunu soracağım ama. Sen manyak mısın kardeşim? Hadi girelim.
Hiç çıkmıyorum, kayıt akıyor.
Tamam. Şurayı çeker misin şurayı? Şurayı çek. Şurayı çek.
Ekmek kapanırsa iade.
Bu ekmek ne kadar şimdi?
100 lira.
Kaç?
100.
Bir dakika dur, duymadılar.
100 lira. 100 TL.
Nasıl yani 100 lira? Hangi 100 TL?
Bildiğimiz 100 TL.
Bildiğimiz mavi olan.
Mavi olan üstünde Atatürk her zaman.
Mavi olan 100 TL. Şu ekmek. Kapanmayan ekmek.
Kapanmıyor ekmeğimiz.
Seninle birazdan röportaj yapacağız biliyorsun değil mi? Sen manyak mısın?
Biliyorum, sağ olun. Biraz var. <laughs>
Peki. Bak bir de burada ne var? Köfte olana da bunu da veriyor muyuz? <laughs>
Zeytinler var.
Hadi bekliyorum röportajı seni. Çabuk gel, bekletme beni. <laughs> Patron bu kaç para?
Bu böyle 200 lira.
Emin misin?
Son karar. Aynen öyle.
Niye?
Kendimiz yapıyoruz, kendimiz üretiyoruz. Her şeyi kendimizin. Eleman yövmiye vermiyorum.
Patron onu boş ver.
Ha.
Bak elektriği var, suyu var. Sen deli misin?
Biraz var. <laughs> Biraz var.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Dün biz burada bir yarım ekmek sucuk yedim.
Evet. Ayvalık tostu vardı.
Öğlene kadar gitti. Bak öğlene Ayvalık tostunu kaldıramadık.
Doğru.
Anladın mı? Birader gözünün içine bakarak soruyorum. Sen manyak mısın?
Biraz delilik var ya.
Nereden kazanıyorsun parayı?
Ne kadar sürüm olursa o kadar kazanç yüksek oluyor.
Bu tabağın İstanbul'da kaç para olduğunu biliyorsun değil mi?
Az çok tahmin edebiliyorum. Sallayarak biliyorum.
En kötü yerde 500 lira.
Doğru.
Bak en kötü yerde.
Doğru.
Hadi dibin dibine ineyim. 300 lira. Yine zarardasın.
Benim babaannemin ve anneannemin eli hep boldu.
Geleni geçeni hatta doyurmuş benim babaannem.
Bak İstanbul'dan otobüs getiririm buraya.
Aynı şey, <laughs> aynı şey.
Öyle konuşma bak. <laughs> Bir adam.
Aynı şey benim üzerimde de var. Allah veriyor rızkımı.
Kardeş, Bağcılar'dan otobüs kaldırın. Bak söylüyorum sana.
Eyvallah.
Zaten 200 lira Emre köfte, tamam mı? 30 kişiden hesaplasan 150 lira arttırsak neden ucuz?
Şöyle söyleyeyim, ben kendi kendime söz verdim. Burası benim zaten çocukluk hayalimdi. Kendi kendime söz verdim. 25 sene elin yanında çalıştım.
Tamam.
Dedim ki ben kendi mekanımı açtığım zaman en iyisini en ucuza satacağım diye. Allah'ıma bin şükür her şeyimi toptan alıyorum.
Nasıl batmıyorsun peki?
Batmıyorum, Allah yardım ediyor. Benim elimde çayım var.
Tamam.
Ondan sonra kokorecim var. Ayvalık tostum var.
Tamam.
Yani şey çok. Menü çok bende.
Tamam.
Tavuk var mesela. İnce eleyip sık dokuyorum. Oluyor.
Ama şimdi insanlar bakınca bunun 200 lira olduğunu görünce otomatikman tabii yani hile hurda arıyorsun.
İnsanın içine kuşku oluyor. Aynen. Aynen.
Dürüstçe soruyorum, Allah var yukarıda. Bunun içinde hile hurda var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aklına içine yatmayan insanlar hayvan kesim fiyatlarına baksın. Yani karkas mı diyorlar, ne diyorlar? Hani kasapların geliş maliyetine baksın. Ona göre yorum yapsın. Mesela şurada 150 gram köfte var.
Evet.
Yani aşağı yukarı. 150 gram köfteyi 400'e böl. Ne geliyor?
Çok mantıklı bir hesap yapıyor şu anda, biliyor musun? Ama yine de diyorum sen nasıl batmıyorsun abi?
200 liraya satıyorum onu ben. Domates şu an 15 lira. Tam zamanındayız.
Bunun...
Biberi mesela 50 lira. İki parça biber koyuyorum ben. Maliyet yok ki onda. Ekmek 10 lira, 15 lira. Hadi söyle maliyet. Şu masa bana maliyeti yani en fazla olsun 200-250 lira. Şimdi hep bendeki de çay hesabı. Kaç tane çay satarsam o kadar para kazanırım hesabı. Yani kimseyi de yormadan herkes gelebilsin. Herkes karnını rahat rahat doyurabilsin. Burada baktığımız zaman Gömeç küçücük bir yer.
Evet.
Yani 17-18 bin nüfuslu olduğuna bakmayın. Yazın herkes dağılıyor. Burada kendi içimizde kalıyoruz. Her tarafta burada kahvehane. Yani adım başı kahvehane. Çayla para kazanamazsın dedim kendi kendime.
Doğru.
Çay parasına insanlara hizmet yap dedim kendi kendime.
Abi bir şey söyleyeceğim ama tekrar söylüyorum.
Ufak karlarla büyük işler yapıyorum.
Çok iyi de yani mesela şimdi eşin de var, çocukların var. Hani ama onlar ne diyorlar?
Zaten ailemle çalışıyorum. Başka türlü altından kalkamam ki.
Şimdi bak baba sen 200 lira kendin karar vermişsin. Sıkıntı yok. Onlar ne diyorlar ya? Demiyorlar mı ki ya 200 değil de şunu 250 mi yapsak? Biz de biraz kazansak mı?
Demiyorlar. Allah bereket versin diyorlar.
Ciddi misin ya?
Benim eşim bundan fazla olmadı. 2 ay önce Ümre'den geldi.
Allah'ıma şükür eşimi Ümre'ye gönderebilecek potansiyele sahibiz artık. Yani ekmeğimizi kazanıyoruz. Ümre'ye bile gidebilecek pozisyondayız. Allah'ıma bir şükür.
Peki şimdi bu 500 liraya satan esnaflar da var. Elbette kirası da vardır bilmem ne.
Ya illa ki tabii.
Eyvallah.
Yani şimdi şöyle, ben bunu Ayvalık'ta satıyor olsam benim mekan kiram en az bir 70-80 bin lira olacak.
İçine kira da giriyor değil mi?
Tabii onun içine kira da girecek. İnce hesap yapacağım, düşüneceğim. Yani en kötü güne 250-300 satacağım.
Yine 250-300 diyor ya.
Ya en baba yani kendim için.
Yine <laughs> 250-300 diyor ya.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Yenge 300 diyor ya. <laughs> En fazla 300 diyor. Ayvalık'a gitsem, İstanbul'a gelsen kaça satarsın bunu?
Bilmiyorum ki maliyetim ne olursa ona göre hesap kitap yaparım.
Sen üstüne bir şey koymayı sevmiyorsun galiba.
Fazla koymam. Çok fazla sevmiyorum aynen.
Patron bir şey söyleyeceğim ama. Sen manyak mısın ya? <laughs>
Allah bereket versin. Herkes gelsin. Gelen bir daha gelsin. Gelen bir daha gelsin.
Peki şubeleşmeyi düşünüyor musun?
Şöyle söyleyeyim, lafını kesiyorum. Bugün bir öğrencinin yanına asgari ücretle çalışan bir arkadaşın bir çocuğu gelmiş olsa 100 lira harçlık verdi babası.
Evet.
Yani 100 liraya ben ona bir yarım ekmek yapacağım. O bütün harçlığını bende yiyecek zaten. Baba fazla para veremez ki çocuğa. En baba verebileceği 100 lira para günlük harçlığı.
Sen ayranı da yanında verirsin, ben sana söyleyeyim.
Verir, zaten öyle yapıyorum.
Vallahi verir ya.
Neyse veriyorum. Şimdi ben bu çocuğa 100 liraya satabiliyorken belediye işçisine, ne bileyim tarlada bahçede çalışana veya ne bileyim ya günlük çalışan insanlara 150 lira dediğim zaman ben haksızlık yapmış olmayacağım mı?
Şu dükkanın ismini değiştirelim mi?
<laughs> Güzel.
Mavi falan unut ya. Vallahi. Patron çıldırdı yazalım, geçelim, kapatalım olayı.
Hep çılgınız zaten. Çılgın olmasak sabah akşam çalışıp zorlamayız bir şeyleri.
<laughs> Birader helal olsun. Gerçekten Türkiye'de esnaflığın nasıl yapılması gerektiğini ben senden öğrendim şu iki günde.
Öyle olacak zaten.
Yani keşke hani senden 1000 tane daha adam olsa Türkiye genelinde memleket düzelir.
Öyle olmasa herkes keşke öyle olabilse. Memleket düzelir. Düzelir.
Vallahi eline sağlık. Bu arada elinin lezzeti de harika.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Sana söyleyeyim yani.
Bir yandan yiyorum.
Yılların tecrübesi var orada.
Çekerken yiyorum.
<laughs>
Bak çocuk çekerken yiyor. <laughs> Şu anda koku öyle geliyor ki buram buram.
Aynen güzel, Allah'ımıza şükür.
Şimdi insanlar şey dediğin gibi düşünebilir ama kokusundan anlarsın bir malın iyi olduğunu.
Aynen.
Yani bir şey söyleyeyim, şu anda karnımız doydu. Vallahi karnımız doydu yani. Birader tekrar çok sağ olasın.
Sen de çok sağ ol. Allah razı olsun.
Emeğine sağlık. Hakikaten gönlüne sağlık aynı zamanda.
Ayağınıza sağlık.
Bütün Türkiye'ye duyuracağız bakalım. Kimler duyacak, kimlerden ses gelecek.
Sağ ol. Eyvallah.
<laughs> Sağ olasın. Emre, şuraya bakar mısın bir de? Gel kardeşim.
Benimkini gösterme, ben yerim.
Abi bir şey <laughs> söyleyeceğim.
Gel.
Sadece domates 100 lira. 100 lira İstanbul'da.
Yok, İstanbul'da attıkları bak bir tane şundan atarlar.
Soğanı hiç söylemiyorum bak. Bak bak şuna bak.
Yok, ondan iki parça şöyle iki tohum.
Tabii tabii.
Şundan da bir tane İstanbul'da o.
Evet.
Porsiyonda bu.
Ve hani köfteye de bakın hani dolu dolu ha.
Biber de bir tane koyarlar mesela.
Bak yağından bile suyundan bile anlarsın köftenin yani. Hakikat abi. Yok böyle bir şey ya.
Hadi bize afiyet olsun.
Patron çıldırdı. Hadi bakın.